Almanya'dan bir soru var. Dortmund'dan. İhsan Şenocak'ın görevinden alınmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? 3,5 yıldır söylüyorum. Bir projeyle karşı karşıyayız. Dilimde tüy bitti, anlatamadım. Bir proje var. Cemaatler anlamak istemiyor. Hocalar anlamak istemiyor. Konuşmaya cesaretleri yok, konuşmuyorlar. Bir projeyle karşı karşıyayız. 3,5 yıldır söylüyorum. Bu proje cemaatler bitirme projesi. Ama cemaatler sessiz kalınca, tepki göstermeyince şimdi sıra cemaat olmayanlara geldi. Diyanete de geldi sıra. Tevhidi şuura sahip olan herkese sıra geldi. Çünkü cemaatlere baskı yapıldı, cemaatler seslenmedi. Fert olan hocalar cemaatleri savunmadı. Cemaatlere zulmedildi. Korku imparatorluğu meydana getirildi. Faaliyetler kısıtlandı ve insanlar sessiz kaldı. Şimdi sıra cemaat olmayanlara geldi. Tevhidi kim anlatıyorsa hoşlanmıyorlar ve kim talebe okutuyorsa hoşlanmıyorlar. Bence mesele bu. Bu hususta tepkisini gösterenler Diyanete saldırıp duruyorlar. Diyanetten ihanet gibi sözler söylüyorlar. Ben bu kardeşlerimizde hala hakikati ifade edecek bir cesaret göremiyorum. Hala doğruyu konuşmak istemiyorlar. Ne diyaneti? Gerçekleri konuşun. Bunu hükümet yapıyor. Neden gerçekleri konuşmuyorsunuz? Partiye zarar gelmesin diye düşünüyorsunuz. Anlıyorum. Ama o size zarar veriyor. İslam'a zarar veriyor. Tüm cemaatlerin faaliyetleri kısıtlanıyor.
Ve siz hala partiye zarar gelmesin diyorsunuz. İslam'a zarar geliyor. Bunu düşünmüyorsunuz, partiyi düşünüyorsunuz. Ne diyaneti? Diyanet mi yapıyor? Çok iyi biliyorsunuz ki bunu hükümet emrediyor. Ve hükümet taraftarı hocalara bile sıra geldi yani. Hükümeti öven, hükümeti destekleyenlere bile sıra geldi. Neden? Çünkü sonuçta bir güç var. O güç hükümeti tamamen kontrol altına almış vaziyette. O derin güç hükümeti tamamen kontrol altına almış vaziyette ve istediğini yaptırıyor. Çünkü hükümetin açıkları var, şantaj altındalar, baskı altındalar. Ve o derin güç bunu biliyor ve şantaj yapıyor, dosyaları önüne koyuyor. Dediğimiz yapar mısın, yapmaz mısın? Erkek sen yapma diyorlar. Dosyaları önüne koyuyorlar, kasetleri önlerine dolduruyorlar. Yapmasan yapma hadi erkek sen diyorlar. Ve onlar da onların dediklerini yapıyorlar. Mesele sadece bir cemaat değil. Ben o zaman söylemiştim. Bütün cemaatlere darbe vuracaklar. Hepsini susturuyorlar. Ve şimdi cemaat olmayanlara da sıra geldi. Diyanet'in kendi yurdu, kendi binasında ders veren hocalara sıra geldi. Bu hocaların içinden kim biraz şuurluysa, tevhidi bir şuura sahipse onlardan başladılar. Ve kim talebe okutuyorsa onlardan başladılar. Onlar neticede memlekette İslam'ı bilen yeni bir neslin oluşmasını istemiyorlar. Hoca yetişmesini istemiyorlar. Onların istediği en fazla cami hocası kadar bilgisi olsun. Öyle daha uzun boylu ilim tahsil etmesin. Bu kadar. İmam Hatip bilgisi seviyesinde olsun ya da ilahiyat bilgisi seviyesinde olsun. Ve şuur düzeyinde olsun. Yani şuursuz olsun. İlahiyatlarda, İmam Hatiplerde şuur verilmediğine göre, tevhid anlaşılmadığına, anlatılmadığına göre, onların istediği bu kadar. Daha ötesini öğretiyorsa bir hoca talebelerine, onu da bitirmek istiyorlar. Bence mesele bu hocaların yapmış olduğu bir iki konuşma değil. Görüşünü söylemiş olabilir. Bazı konularda farklı düşünmüş olabilir. Bunda bir şey yok.
Bundan dolayı görevden mi alınır? Mesele o değil. Mesele medresenin kapanmasıdır. İslami eğitim yapmaktadırlar. Daha biraz ilmi seviyesi olan talebeler yetiştirmeye çalışmaktadırlar. Ve bunun bitirilmesinin vakti gelmiştir. O derin güç bunu tehlikeli bulmaktadır kendisi açısından. Hoca yetişmesini, davetçi yetişmesini biraz daha bilgili, ilahiyattan biraz daha yüksek düzeyde ve davayı anlamış, tevhidi anlamış insan yetişmesini istemiyorlar. Hadise budur. Meseleyi doğru ortaya koymak lazım. Yok Diyanet şöyle yaptı, yok oradaki müftülük böyle etti. Bunlara kimse inanmıyor. Herkes çok iyi biliyor ki hükümetten gelmeseydi talimat bu olay böyle olmazdı. Biz önce bizim konferanslarımız engellendiğinde biz de iyi niyetle düşündük. Hükümet böyle yapmaz dedik. Hatırlarsınız ben demiştim hükümet bunu yapmıyordur. Bunu bakanlıktaki bir müsteşardan şüphelenmiştik. Hatırlarsınız. En fazla olsa olsa spor bakanı konferans salonlarını bize vermiyor, kapalı spor salonlarını vermiyor. En fazla olsa olsa odur demiştik. Hükümetten şüphe etmedik. İyi niyetle baktık. Hüsnü zan ettik. Sonra anladık ki bu ta tepelerden geliyor bu talimat. Bakan da hikaye, bakanı da aşan bir şey var. Bunu gördük, biliyoruz. Kıymetli kardeşlerim, mesela ne falan örgüt ya da camia, 15 Temmuz, FETÖ bilmem ne, mesele ne budur, ne benim yaptığım tenkitlerdir. Bakın hiç tenkit yapmayan, hükümeti destekleyen ve Diyanet'in yurdunda ders veren <clears throat> ama belki talebelerine şuur kazandırmaya da çalışan hocalar da susturuluyor. Yani karşımızdaki güç bütün İslami faaliyetlerden rahatsız olan bir güç. 1930'lu 40'lı yıllara döndük.
Kimse gerçeği örtbas etmeye çalışmasın. Bu ne Diyanet'in işi ne oradaki müftülüğün işi. Kimse gerçeği örtbas etmeye çalışmasın. Kimse kendi partisini korumak için İslam'a vurulan darbelere sessiz kalmasın. Bunun vebali var. Allah'tan korksunlar. İslam'ı düşünsünler, partiyi değil. Ve partilerinin iyiliğini istiyorlarsa yine konuşmaları lazım. Partilerine yardımcı olmaları için gerçekleri konuşmaları lazım. O zaman parti de bu yanlış yoldan belki dönebilir.